Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda 3 Temmuz ayının 12 burcun yorumu yer alacaktır. Gününüzden daha güzel yarınlar, mutlu ve güzel günler, keyifli izleme ve sağlıklı seyirler dilerim.
Koç,
Sabah saatlerinde duygularla başa çıkmak zor olabilir. Bu dönemde önemli konular veya ciddi konuşmalar planlamayın. Her zaman fikirlerinde hemfikir olmadığınız kişilerle ortak bir dil bulmak zor olacaktır. Koşullar planlarınızı değiştirmenizi ve onları hızla yeniden inşa etmenizi zorlayacaktır. Yeni fikirleri uygulamaya başlamalısınız. Başkalarıyla çatışmalar büyük olasılıkla farklı bakış açılarının çatışmasından kaynaklanır. Pozisyonunuzu haklı çıkarmanız zor olacaktır. Aynı zamanda gururunuzu dizginleyebilir ve başkalarının çıkarlarını düşünebilirseniz, anlaşmazlıklardan kaçınabilir ve her konuda anlaşabilirsiniz. En iyi yanı, bununla kolayca başa çıkabilmenizdir. Rutin konulara dikkat edin. Gün yeni başlangıçlar için elverişli olacaktır. Hem işte hem de kişisel ilişkilerde inisiyatif almaktan kaçının. Bu kesinlikle faydalı olacaktır. Hala çok az hayat deneyimi olan Koç burcu için, sezgiler onlara en iyi şekilde nasıl davranmaları ve her şeyden önce ne yapmaları gerektiğini söyleyecektir. Bu ilk bakışta oldukça beklenmedik ve cazip olabilir. Ancak, bunları kabul etmeden önce, tüm koşulları dikkatlice incelemeniz, daha fazla bilgi toplamanız gerekir. Günün ikinci yarısı daha kolay ve daha başarılı olacaktır. Bu sırada sizden çok fazla şey beklenmez. Sezginizi dinleyin ve size söylediği gibi davranın. Özellikle sizin için değerli olan biriyle olan ilişkiniz de daha iyiye doğru değişebilir. Büyük olasılıkla yararlı tanıdıklar edinecek ve yakında güvenilir müttefikleriniz olacak insanlarla tanışacaksınız. Onları hemen memnun etmek için çok uğraşmanıza gerek yok. İyi bir izlenim bırakacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle olan ilişkiler kademeli olarak değişebilir. Hemen olanlardan hoşlanmayabilirsiniz. Ancak çok yakında her şeyin en iyi şekilde sonuçlandığını anlayacaksınız. Birçok hatayı düzeltmek mümkün olacak. Çoğu Koç burcu, iç çatışmalarını başarıyla çözecek ve başkalarıyla ilişkilerini iyileştirecektir. Tecrübeli dostlarınızın tavsiyelerini ihmal etmeyin.
Boğa,
En iyi yönlerini gösteren çalışanların ve yöneticilerin gözünde itibarınızı güçlendirebileceksiniz. Birçok boğa, üstlerinden cesaret bekler. Özgüven ve kararlılık, cesur fikirleri uygulamaya koymanıza yardımcı olacaktır. Risk derecesini doğru bir şekilde değerlendirebilecek ve bunun sonucunda maddi faydalar elde edebileceksiniz. Sabah saatlerinden itibaren duygusal bir yükseliş hissedeceksiniz. Farklı insanları kazanmakta iyi olacaksınız. İletişim size samimi bir zevk verecektir. Başkalarını kolayca anlayacak, çıkarlarını dikkate alacak ve uzlaşmacı bir çözüm sunabileceksiniz. Bu, uzun vadeli bir işbirliğinin veya uzun vadeli bir dostluğun başlangıcı olacaktır. Yeni tanışmalar mümkündür. Anlaşmalar için elverişli bir gün. Hedeflerinize ulaşmak için çaba sarf etmeniz gerekecek. Ancak ödülleri cömert olacaktır. Bazı boğalar bugün beklediklerinden fazlasını alacaklar. Öncelikle emeğinizin maddi meyvelerinden bahsediyoruz. Daha önce yapılmış bir iş için ikramiye veya ödeme almak mümkündür. Ayrıca, kariyer ilerlemesi olasılığı vardır. İş için harika bir gündür. Kariyer zirvelerine ulaşmaya çalışmasanız bile, bugün konumunuzu güçlendirme, gelirinizi artırma veya etkili patronlar bulma şansınız olacak. Ve yıldızlar özellikle Boğa burcundan gelen iş adamlarını destekleyecektir. Zodyak burcunun bu tür temsilcileri başarılı anlaşmalar yapabileceklerdir. İş gezileri, hem önceden plan yapanlar hem de son anda karar verenler için iyi geçecek. Ancak kişisel ilişkilerde zorluklar olabilir. Bunun temel nedeni, bugün duygularınızı ve ne istediğinizi anlamanın zor olmasıdır. Biraz yalnız zaman geçirmek faydalı olabilir. Detaylara dikkat etmek ve işe ciddi bir yaklaşım, işte hatalardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. Ancak, kişisel ilişkilerde her şey hemen yolunda gitmeyecektir. Sevdiğiniz kişiyle anlaşmazlıklar, önemsiz şeyler yüzünden tartışmalar olabilir. Ancak sakin ve nazik kalırsanız, işler yakında düzelecektir. Günün ikinci yarısı dışarı çıkmak için elverişlidir. Herhangi bir şirkette ilgi odağı olacaksınız. Belki romantik bir hikaye başlayacak veya bozulan bir ilişki yeniden kurulacak. Resmi seyahatler, pazarlıklar ve kamusal görünümler son derece başarılı olacak. Aynı zamanda, artan çekiciliğiniz kaçınılmaz olarak kişisel hayatınızı etkileyecektir. Umut vaat eden tanıdıklar veya romantik bir hikayenin başlangıcı mümkündür. İkizler. Gücünüzü ve yeteneklerinizi abartmak iyi değildir. Aşırı özgüven sizi kesinlikle hayal kırıklığına uğratacaktır. Çok fazla iş üstlenmeyi kaldıramayacak ve sorumsuz bir insan olarak adlandırılacaksınız. İşe makul bir yaklaşımla, kayıplardan ve gereksiz masraflardan kaçınabileceksiniz. Çoğu ikizler güncel olaylarla ilgilenmeli ve büyük ölçekli projeleri ertelemelidir. Çok inatçı olmayın. Aşırı özgüven size zarar verebilir. Başkalarıyla işbirliği konusunda anlaşmak kolay olmayacaktır.
Başkalarından yardım beklememelisiniz. Aynı zamanda, çatışmaya değil işbirliğine odaklanmayı başarırsanız, etkileyici sonuçlar elde edersiniz. Sevdiğiniz biriyle anlaşmazlıklar yaşanabilir. Kıskançlık veya karşılıklı kızgınlık, haftanın son günlerine kadar sorunsuz ve uyumlu bir şekilde gelişen ilişkileri bozabilir. Önemli konuların, özellikle de geçmişte fikir ayrılığı yaşanan konuların tartışılmasını ertelemek daha iyidir. İkizler Burcu'nun bilim insanları çok faydalı bir keşif yapma şansına sahip olacaklar. Diğer tüm temsilciler faydalı bir şey icat etme fırsatını kaçırmayacaklar. Bugün ayrıca yeni şeyler öğrenmek, karmaşık konuları anlamak veya genellikle yaklaşılması zor olan insanlarla iletişim kurmak için de uygun. Bugün etrafınızdaki herkes nazik olmayacak ve başkalarına tepeden bakarsanız düşman edinme riskiniz var. Özellikle yaratıcı bir yaklaşım ve standart dışı çözümler gerektiren birçok şeyde başarılı olma şansınız olacak. Bugün size gelen fikirlerin başka birinden gelme olasılığı düşük. Etrafınızdakiler bunları hemen takdir edecek ve planlarını uygulamada yardımcı olmayı teklif edecekler. Öğleden sonra, yönetim tarafından çok takdir edilecek orijinal fikirler sunacaklar. Çok çabalayanlar önemli başarılar elde edecekler. Günün sonunda, sorunları çözmek için yapıcı bir yaklaşım bulabileceksiniz. Geçmişte yaptığınız hataları düzeltebilecek ve son zamanlarda sürekli tartıştığınız insanlarla ilişkilerinizi iyileştirebileceksiniz. Yengeç. Çok fazla işin üstesinden gelebileceksiniz. Başkalarını anlamak, gizli amaçlarını görmek kolay olacak. Birçok yengeç yaratıcı düşünceleriyle oynayacak. Başkalarının fark etmeyeceği olasılıkları görebileceksiniz. Ancak tükenmişlikle karşılaşmamak için güçlü yönlerinizi abartmamalısınız. Sezgilerinizi dinleyin ve etrafınızdakilerin etkisine yenik düşmeyin. Özellikle nazik ve ince olacaksınız. Artan içgörü, diğer insanların gizli amaçlarını anlamanızı kolaylaştıracak. Uzun süredir rakiplerinizle bile bir yaklaşım bulacaksınız. Bazı yengeçler rakiplerini sadık müttefiklere dönüştürebilecek. Müzakereler, konferanslar veya halk önünde konuşmalar için iyi bir gün. Büyük olasılıkla iyi haberler alacaksınız. Gün iyi başlayacak. Yeni planlar ve umutlar ortaya çıkacak, hemen uygulanabilecek fikirler de olacak. Ancak her şey istediğimiz kadar sorunsuz ve kolay ilerlemeyecektir. Özellikle başkalarının aktif katılımını gerektiren aktivitelerde yaratıcı olmaya hazır olun. Çevrenizdeki insanlar sizi her zaman hemen doğru bir şekilde anlamayacaktır. Bu nedenle, uzun ve detaylı açıklamalara hazırlıklı olun. Sorunları önlemek için bu yeterli olacaktır. Bugün, çok zor konuları sakin ve yapıcı bir şekilde tartışabilirsiniz. Zodyak Burcu'nun en genç temsilcileri ilk aşklarıyla tanışabilirler. Öğleden sonra ailede anlaşmazlığa neden olabilir.
Bazı yengeçlerin akrabalarıyla ortak bir dil bulması zor olacaktır. Sadece diğer insanları anlama ve ilgi alanlarını dikkate alma yeteneğiniz, pürüzleri hızla gidermenizi ve karşılıklı anlayışı yeniden sağlamanızı sağlayacaktır. Deneyimli arkadaşlarınızın tavsiyelerini dinlemekten zarar gelmez. Büyük olasılıkla sizin için yararlı olacaklar veya en azından doğru düşünmenizi sağlayacaklardır. Günün sonunda ruh hali değişimleri ve sinirlilik dışlanmaz. Kendinizi kontrol etmeye çalışın. Aksi takdirde sevdiklerinizle tartışmalar yaşanabilir. Aslan. Sakinlik ve iyi niyet birçok konuda başarının anahtarı olacaktır. Farklı insanlarla karşılıklı olarak faydalı şartlarda pazarlık yapabileceksiniz. Çok şanslı olacaksınız. Yeni iş ilişkileri kurmak ve mevcut sorunları çözmek için elverişli bir an olacak. Ancak bazı aslanlar biraz tembel olacak ve bu hem çalışmalarının sonuçları hem de profesyonel itibarları üzerinde iyi bir etki yaratmayacaktır. Çok şey başaracaksınız. En orijinal fikirlerinizi sunmaktan çekinmeyin. Çok faydalı olacaklar ve çok takdir edilecekler. Profesyonel itibarınızı güçlendirmek mümkün olacak. Bazı aslanlar kariyerlerinde ilerleyecekler. Bu, tartışmalar, fikir alışverişleri ve konferanslar için elverişli bir zamandır. Birçok farklı faktörü hesaba katabilecek ve tüm ilgili taraflara uygun bir çözüm sunabileceksiniz. Doğru izlenimi yaratmak zor olmayacak. Başkalarının sadece eksikliklerini görenler bile sizin cazibenize kurban gidecektir. Ancak iş görüşmelerinde dikkatli olmalısınız. Küçük sıkıntılar ve can sıkıcı kayıplar yaşanabilir. Çok fazla endişelenmemelisiniz. Çünkü yakında her şey yoluna girecek. Sadece dikkatli olun, beklenmedik koşullar altında ilginç insanlarla tanışmanız muhtemel. Yeni tanıştığınız kişilerden bazıları size her konuda yardımcı olacak. İş görüşmelerine başlamak için uygun bir gün. Mesleki faaliyet veya finansal konularla ilgili herhangi bir toplantı iyi geçecek. Yeni bir şeyin başarılı olma şansı da olacak. Zorluklar çıksa bile başladığınız işten vazgeçemeyeceksiniz. Bugün aslanlar için daha zor olacak, uzun zamandır aşina olduğunuz monoton görevleri çözmek zorunda kalacaklar. Özellikle konsantre olmak zor olacak ve bu nedenle hatalar yapabilirsiniz. Aile ilişkilerinin endişeye yol açması pek olası değil. Sevdiğiniz kişiyle iletişim kurmak sizi sadece mutlu edecektir. Kiminle birlikte olduğunuz önemli değil. Her durumda, bugün size birçok parlak ve keyifli anlar yaşatacak. Akşamları duygularla başa çıkmak zor olacak. Sevdiklerinizle anlaşmazlıklar olası. Ciddi olmayacak, ancak yine de tatsız.
Başak. Önünüzde iletişim dolu bir gün var ve iş konularının yanı sıra ailevi sorunları da çözmeniz gerekecek. Zamanı doğru yönetme, öncelikleri belirleme ve küçük ayrıntılara dikkat etme yeteneğiniz sayesinde başarıya ulaşacaksınız. Bazı başaklar deneyimli bir müttefikten değerli tavsiyeler alacak. Fikirlerinizin çoğu ümit verici olacak. Hemen uygulanacakları bir gerçek değil. Ancak kesinlikle dinlenecekler. Umut verici fikirler ortaya çıkacak. Çok iddialı planları hayata geçirmek mümkün olacak. Uzun süredir ertelediğiniz, üstesinden gelemeyeceğiniz korkusuyla yaptığınız görevleri ele alma zamanı. Daha önce karşılaşmadığınız sorunları bile anlayacaksınız. Güvenilir ortaklardan yardım isteyin. Sizi reddetmeyecekler. Planlanan her şey gerçekleşecek. Ancak çok çabalamanız gerekecek. Zor ve oldukça stresli bir gün sizi bekliyor. Ama yine de oldukça başarılı. Başkalarıyla iletişim kurmak her zaman kolay olmayacaktır. Dost canlısı olmayan insanlar size zarar vermeye ve itibarınızı zedelemeye çalışabilir. Dedikodu yapmamaya ve sakin kalmaya çalışın. Bu, zorlukların üstesinden gelmek için yeterli olacaktır. İş için harika bir gün. Özellikle entelektüel işlerle uğraşan başaklar için başarılı olacaktır. Benzer düşünen insanlarla iletişim kurmak, düşüncelerinizi paylaşmak ve başkalarının ne düşündüğünü dinlemek faydalı olacaktır. Meslektaşlarınızla yapacağınız sıradan sohbetler bile size iyi fikirler verebilir. Ancak kişisel ilişkiler açısından bugünü net bir şekilde değerlendirmek zordur. Muhtemelen hoş bir tanışıklığınız olacak ve isterseniz kesinlikle iyi bir izlenim bırakabileceksiniz. İş veya finansla ilgili önemli kararlar almamak daha iyidir. Bunun için henüz yeterli bilgiye sahip değiliz. Biraz bekleyin. Çok yakında en iyi şekilde nasıl davranacağınız netleşecektir. Ancak kişisel ilişkiler söz konusu olduğunda acele edebilirsiniz. Sezgileriniz size ne yapmanız gerektiğini hemen söyleyecek ve yanılmayacaksınız. Çoğu başak için yeni şeyler öğrenmek kolay olacaktır. Günün sonunda ruh halinizi takip etmek önemlidir. Artan sinirlilik ve küçük anlaşmazlıklara gereksiz önem verme eğilimi olasıdır. Terazi. Tüm önemli konuları ve önemli toplantıları günün ilk yarısına aktarın. Kararlı ve enerjik olacaksınız ve sadece güncel olaylarla başa çıkmakla kalmayacaksınız. Ayrıca kaybedilen zamanı telafi edeceksiniz. Birçok terazi, gelecek vaat eden anlaşmalara girecek veya yabancı ortaklardan karlı teklifler alacak. Cazibeniz kimseyi kayıtsız bırakmayacak. Çevrenizdekileri kolayca kazanabileceksiniz. Genellikle kavga ettiğiniz insanlardan iş yerinde destek almanız mümkün. Etkili patronlar edinebileceksiniz ve bunlar yakında işinize yarayacak. İyimser tavrınız sayesinde uzun süredir devam eden birçok sorunu çözebileceksiniz. Tamamen yeni bir şey denemeye hazır olun.
Büyük olasılıkla bugün başkalarının deneyimlerinden ders çıkarmanız gerekecek. Çok sayıda soru sormanız ve cevapları hemen hatırlamaya çalışmanız gerekecek. Bazen kolay olmayacak, ancak sıkılmayacaksınız. Bazı teraziler çok ilginç ve gelecek vaat eden projeler üstlenebilir. Mümkün olduğunca az risk almaya çalışın ve herhangi bir hedefe ulaşmak için yalnızca en güvenilir yöntemleri kullanın. Yeni tanıdıklarınızın size iş hayatında ne kadar altın vaat ettiği önemli olmaksızın, güvenilir müttefiklere güvenmek daha iyidir. İş ve kariyerle ilgili ciddi kararları acele etmeden ve kendi başınıza almak önemlidir. Tavsiyelerin işe yaraması pek olası değildir. Yakın zamanda sevdikleriyle geçinemeyen veya yanlış anlaşılmalar yaşayan teraziler, kişisel ilişkilerinde daha iyiye doğru değişiklikler bekliyorlar. Günün ikinci yarısında mali durumunuz iyileşebilir. Başarılı işlemler ve değerli hediyeler mümkündür. Romantik gezilere çıkan teraziler harika vakit geçirecek. Birçok terazi kısa vadeli ancak fark edilir karlar elde edecekler. Faaliyet hızını kademeli olarak azaltmaya ve kendi sağduyunuzu dinlemeye değer. Tüm planlar gerçekleşmeyecek. Üstleriniz ve meslektaşlarınızla tartışmaktan kaçınmaya çalışın. Bir uzlaşma bulmanız pek olası değil. Ancak ilişkinizi bozma olasılığınız daha yüksek. Akrep. Gününüze üretken bir şekilde başlayacaksınız. Bu, hemen hemen her sorunun çözülmesine yardımcı olacaktır. Resmi kurumları ziyaret etmek için uygun bir zamandır. Hedeflerinize beklenenden daha hızlı ulaşabileceksiniz. Meslektaşlarınız ve iş ortaklarınızla ilişkiler başarılı bir şekilde gelişecektir. Bazı akrepler finansal destek alacak veya gelecek vaat eden sponsorlar edinecektir. Sonuçları tamamen size bağlı olan şeylere dikkat edin. İletişimi sınırlamaya ve soyut konularda daha az konuşmaya değer. Küçük ve önemsiz iş sorunlarının çözümüne bile ciddiyetle yaklaşmaya çalışın. Akrep yöneticilerinin astlarının çalışmalarını kontrol etmeleri faydalı olacaktır. Aksi takdirde, birinin hatası genel işin sonuçlarını etkileyebilir. Öğleden sonra alınan haberler, nazik bir tavsiye veya akrabalarla bir toplantı, finansal durumunuz üzerinde olumlu bir etki yaratabilir. Ancak sizi memnun edecek tek şey bu değildir. Önemli şeylere dikkat edin. Birçok şeyde başarılı olacaksınız. Ancak önemli şeylerle başlamalısınız. Etrafınızda gergin bir atmosfer oluşabilir ve bu da doğru kararlar almanızı engelleyecektir. Küçük ve rutin görevler, koşullar izin veriyorsa başkasına devredilmelidir. Enerjinizi ve zamanınızı gerçekten görkemli projelere yatırmalısınız. Meslektaşlarınız ve sevdiklerinizle sebepsiz yere anlaşmazlıklar yaşanabilir. Bazı akrepler, yaşlı akrabalarının sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalacak ve bu da onları gün için planlarını biraz ayarlamak zorunda bırakacaktır. Para konusunda dikkatli olmalısınız. Bu nedenle, herhangi bir anlaşma yapmadan önce iki kez düşünün. Konuşmalar faydalı olacak ve size birçok olumlu duygu verecektir. Yavaş yavaş, birçok akrepin ruh hali düzelecektir. Yakında kendi duygularıyla başa çıkmak daha kolay olacaktır. Ek gelir elde etme veya iş teklifleri yapma fırsatı vardır. Akşamınızı, keyifli sohbetler edebileceğiniz hoş insanlarla çevrili olarak geçirin.
Yay.
Çok şanslı olacaksınız, onu kullanmak önemli. Bazı yaylar sebepsiz yere endişelenecekler. Kendinizi toparlayabilir, nazik ve iyimser bir şekilde iletişim kurabilirseniz, iş ilişkileri iyi gelişecektir. Aceleci kararlar almaya gerek yok. Bu durumda, sadece zorluklardan kaçınmakla kalmayacak, aynı zamanda gözle görülür bir başarıya da ulaşacaksınız. Günün başında önemli şeyler planlamayın. Aynı zamanda, ev işleri yapmanız ve iş sorunlarını çözmeniz gerekecek. Her şeyin üstesinden geleceksiniz. Ancak oldukça fazla çaba sarf etmeniz gerekecek. Meslektaşlarınız ve ortaklarınızla küçük anlaşmazlıklar olabilir. Bu, ciddi çatışmalara yol açmayacaktır. Ancak ortak bir dil bulmak normalden daha zor olacaktır. Mümkünse, önemli kararları tek başınıza almayın. Aşırı saflık sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Arkadaş edinen ve destek sözü veren herkese güvenmemeniz gerektiğini unutmayın. Kolayca taahhütte bulunan ve aynı zamanda bunları kolayca unutan kişiler size çok fazla sorun çıkarabilir. Önemli bir şey yapıyorsanız, müttefiklerinizi dikkatli seçin ve iyi tanımadığınız kişilerle ciddi anlaşmalara girmeyin. Etrafınızdakilerin kasıtlı olarak sabrınızı test ettiği ve sizi dengesizleştirmeye çalıştığı görünebilir. İnanın bana, bu doğru değil. Büyük olasılıkla, düşüncelerinizin uçuşuna ayak uyduramıyorlar. Bazı basit şeyleri düzgün bir şekilde anlaşılmadan önce bir veya iki kereden fazla açıklamanız gerekecek. Ancak günün ikinci yarısı hoş sürprizlerle dolu olacak. Uzun zamandır ziyaret etmek istediğiniz bir yere davet edilmeniz mümkün. Hediyeler ve romantik itiraflar mümkündür. Bundan çok mutlu olacaksınız ve özel hayatınızda, sevdiklerinize kimsenin size zarar vermek istemediğine dair tavsiyelerde bulunmazsanız, hiçbir sorun olmayacaktır. Bazen eleştirel yorumlara direnmek zor olabilir. Ama yine de deneyin. Bir zamanlar ertelediğiniz görevlerle başa çıkabileceksiniz. Sevdiklerinizle ilişkilerinizde tam bir karşılıklı anlayış hakim olacak. Akşamları hoş olmayan durumlar yaşanabilir. Ama bunların ciddi olma olasılığı düşüktür. Sevdiklerinizle keyifli aktiviteler, yürüyüşler ve iletişim sizi sakinleştirecektir. Oğlak. Sağduyu, pratiklik ve azim ile en zor görevlerle bile başa çıkabilirsiniz. Fikirleriniz çok umut verici olacak ve sizin için güvenilir bir profesyonel itibar yaratacaktır. Büyük olasılıkla karlı anlaşmalara yol açacak önemli belgeler imzalayacaksınız. Çok fazla iletişim kurmanız gerekecek ve uzun süredir kötü niyetli kişilerle bile kolayca anlaşmaya varabileceksiniz. Kendinize zaman tanıyın. Yavaş yavaş bir ilişkiye girmek daha iyidir. Başkalarıyla ortak bir dil bulmak her zamankinden daha zor olacak. Her zaman hızlı bir şekilde anlaştığınız konularda anlaşmazlıklar olabilir. Uzun zamandır edindiğiniz şeylerle en iyi yanınızı göstereceksiniz. Bilgiye başvuruda bulunabilecek ve daha önce kimsenin bilmediği yeteneklerinizi gösterebileceksiniz. Bugün gösterilen kararlılık ve sıkı çalışma gelecekte iyi sonuçlar getirecektir. Mevcut durumu değerlendireceksiniz. Bu can sıkıcı hatalara ve garip yanlış anlamalara yol açabilir. Belki bir şeyler istediğiniz gibi gitmeyecek ve planlarınızda ayarlamalar yapmanız gerekecek. Bazen bu can sıkıcı olabilir. Kişisel ilişkilerde daha iyiye doğru değişimler ve hoş sürprizler olasıdır. Sevdiklerinizin ve sevdiğinizin ilgisinden memnun kalacaksınız. İnsanların ilgisinden memnun kalacaksınız. Bunları büyük bir coşkuyla uygulayacaksınız. Bazı yeni aile planlarının ortaya çıkması olasıdır. Öğleden sonra, çoğu Oğlak burcu neşeli ve enerjik hissedecektir. Aynı zamanda, kişisel hayatınızla ilgili biraz gerginlik yaşayacaksınız. Kötü bir şey olmayacak ve küçük sorunlar çözülecektir. Bazı oğlaklar, akrabalarının işlerine karışmasına izin verecektir. Onlara yardımlarının nasıl yararlı olacağını açıklayın ve hayatınıza katılımları için onlara teşekkür etmeyi unutmayın.
Kova,
Gününüze basit ve bilindik şeylerle başlayın. Yönetimin gözüne bir film koyun ve başkalarıyla tartışmaktan kaçının. Çoğu kova burcu düşüncelerini toplamakta zorluk çekecek ve küçük sebeplerden dolayı sinirlenecektir. Sabırlı olun. Durum yakında daha iyiye doğru değişecektir. Sabah duygularıyla başa çıkmak için biraz çaba sarf etmeniz gerekecektir. Biraz gergin ve aceleci olacaksınız. Bu, durumu ayık bir şekilde değerlendirmenizi ve doğru kararlar almanızı engelleyecektir. Durum her zaman sizin lehinize sonuçlanmayacaktır. Ancak bu ciddi sorunlara yol açmayacaktır. Kova burçları her türlü sürprizle başa çıkacaktır. Gün nasıl başlarsa başlasın, karar verme konusunda acele etmemeye çalışın ve genellikle en azından öğlene kadar hiçbir yere acele etmeyin. Her adımınızı sakin bir şekilde düşünürseniz, daha sonra düzeltmek zor olacaktır. Can sıkıcı hatalar yapmayacaksınız. Ve bu zamanda önemli iş konularını tanımadığınız insanlarla tartışmamak daha iyidir. Özellikle işi iletişimle bağlantılı olanlar için, günün huzurlu geçmesi pek olası değildir. Her zamankinden daha fazla anlaşmazlık olacak. Yönetimin dikkatini çekmemeye çalışın.
Bu zamanda, günlük faaliyetlerinize daha derinlemesine dalarsanız önlenebilecek bir fikir çatışması olabilir. Birçok kova burcu, kendilerini kontrol etmek ve öfkelenmemek için her türlü çabayı göstermelidir. Bazı kova burçları, müttefikleriyle uzun süre kavga etme riskiyle karşı karşıyadır. Finansal zorluklar ve planlı harcamalar göz ardı edilemez. Olumlu eğilimlerin etkisinin hakim olacağı yer kişisel ilişkilerdir. Burada, çok şey daha iyiye doğru değişebilir ve bunun için çaba göstermenize bile gerek kalmayacaktır. Beklenmedik kaynaklardan nakit girişleri de mümkündür. Bunlar çok faydalı olacak ve karlı satın alımlar yapmanıza olanak tanıyacaktır. İyimser bir tutum, birikmiş sorunlarla başa çıkmanıza ve bir dizi çelişkiyi çözmenize olanak tanır. Ofis romantik aylarının başlangıcı da bir istisna değildir. Artan çekicilik, hedeflerinize daha hızlı ulaşmanızı sağlayacaktır. Yeni bilgileri özümsemek ve karmaşık konuları sadece birkaç saat içinde anlamak daha kolay hale gelecektir. Kararlılık ve azim gösterin. O zaman etkileyici sonuçlar elde edebileceksiniz. Balık. Üretken bir gün sizi bekliyor. Pozisyonunuzu açıkça ifade etme ve iletişim kurma yeteneği başarının anahtarı olacaktır. Müzakereler yapıcı olacak ve karşılıklı olarak faydalı bir çözümle sona erecektir. Çoğu balık burcu son derece enerjik ve hırslı olacaktır ve bu durum başkaları tarafından fark edilmeyecektir. Bu, daha fazla başarı için temelleri atmanıza olanak sağlayacaktır. Günün başında etrafınızdaki ortam elverişli olmayacaktır. Ancak duygularınızla başarılı bir şekilde başa çıkacak ve görevlerinize odaklanabileceksiniz. Başkalarıyla işbirliği konusunda anlaşmak her zaman kolay olmayacaktır. Birçok sorunu kendi başınıza çözebilirsiniz. Bazı balıklar bunu mizahla karşılayabilecektir. Ancak, burçların en etkilenebilir temsilcileri ciddi şekilde endişelenebilir. Planları değiştirmeye hazır olun. Gün şüphesiz birçok sürpriz getirecek. Durumu hızla yönetecek ve sadece mevcut koşullara uyum sağlamanın değil, aynı zamanda bunlardan faydalanmanın da bir yolunu bulacaksınız. Neden bu şekilde davranmalısınız? Başkaları için hemen net olmayacaktır. Bu gibi durumlarda, uzun açıklamalara zaman harcamamak daha iyidir. Çok yakında her şey netleşecektir. Rahat bir atmosferde herhangi bir toplantı için gün uygundur. İş arkadaşlarınızı bir partiye veya işten sonra yürüyüşe davet edebilirsiniz. Çok faydalı bir şey öğrenme şansı olacak. Üretken olacak, aktif bir iletişim olacak. Ancak biraz telaşlı olacak. Faydalı bağlantılar kurmak ve romantik ilişkilere başlamak için iyi bir gün.
Günün ikinci yarısı daha başarılı olacak. Bu zamanda birçok şey iyi sonuçlanacak ve yeni bir şeye girişirseniz hızlı bir şekilde başarıya ulaşacaksınız. Bu zaman, uzun zamandır sevdiğiniz biriyle tanışmak için de uygundur. İletişim çok keyifli olacak. Başlanan tüm işleri tamamlamak, ortaya çıkan çatışmaları çözmek mümkün olacak. Gün ortasında dikkatli olun. Rastgele olaylar sizi rahatsız edebilir ve duygu patlamasına neden olabilir. Hayal kırıklığına uğramak için hiçbir neden olmadığını anlayacaksınız. Bu nedenle, önce her şeyi ölçmek ve ancak ondan sonra tepki vermek daha iyidir.